Yapış en sağlam ipe. Ölüm vardır unutma. Kulağa olsun küpe. Ölüm vardır unutma. Kendin durma uyar. Deme daha vakit var. Kabre girme günahkar. Ölüm vardır unutma. Nefsine uyup azma. Köpürüp hemen kızma. Sakın ihlas bozma. Ölüm vardır unutma. Nefse şeytana kanma. Hazır ol oyalanma. Eceli uzak sanma. Ölüm vardır unutma. Kötüye olma yoldaş. Nefsin ile eş savaş. Çıkan engelleri aş. Ölüm vardır unutma. Çalışanı hak sever. Kendini hizmete ver. Arama zaman ve yer. Ölüm vardır unutma. İşi yarına atma. Dini dünyaya satma. Hakkı batıla katma. Ölüm vardır unutma. Malın ile övünme. Pişman olup dövünme. Sağlığına güvenme. Ölüm vardır unutma. Can çıkmamış daha ne? Bulma özür bahane. Yaşasan da şahane. Ölüm vardır unutma.